Şanlıurfa Kendirci Mahallesi'nde Abdülkadir Geylani Derneği tarafından her yıl geleneksel olarak bayram namazının ardından 10.000 kişiye kentin yöresel yemeği olan tirit ikram edildi. Bayram namazının ardından büyük kazanlarda hazırlanan tiritten yemek isteyenler uzun kuyruklar oluşturdu.
Tirit ziyafetini Allah'a şükürler olsun bu yılda düzenledik. Ortalama 10.000 kişilik bir tirit ziyafetimiz oluştu. Bayram namazının hemen sonrasında tüm misafirlerimizi burada yerimizde ağırladık. Şükürler olsun halen devam etmekte tirit ziyafetimiz. Gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Hazreti Pir Geylani'nin geleneksel olarak devamını, geleneksel olarak yapmış olduğu ziyafetin devamını biz burada yapmaktayız. Tüm gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Katkıda bulunan hayırseverlerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Dernek yöneticisi Abdurrahman Tanrıverdi, her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Hazreti Geylani Tirit ikramında bu yıl yine 10.000 kardeşimize ikramda bulunduk dedi.